Evet, total internet kullanımına bakalım. Ülkemizdeki toplam 69.95 milyon internet kullanıcısı var. Şurada da evet 69.95 %82 ortalamaylaydı. %82 bütün nüfusu oranı internet kullanıcılarının. Onun dışında yıllık değişim %5.9, yani 3.9 milyon kişi daha geçen yıla göre internet kullanıcısı sayısı artmış. Genel olarak internette geçirilen süre 8 saat 2022 yılı Ocak ayı verilerine göre ve internet, mobil telefonlarla internete ulaşma oranı %95 oranında artmış. Bu telefon sahipleri içerisinde, mobil telefonlar içerisindeki internet kullanım oranı, genel internet kullanım açısından bakmayacağız. Evet, toplam popülasyon, sosyal medya kullanıcılarının popülasyonu, yani nüfusu oranı %80.8, yani nüfusun %80.8'i ülke nüfusunun tamamının sosyal medya kullanıcısı. Sosyal medya kullanıcılarının artı, yani 13 yaş üzerindekilerin oranı %1.1. Sosyal medya kullanıcılarının toplam internet kullanıcılarına oranı %98.5. Yani internete olan insanların %98.5'i neredeyse tamamı sosyal medyada da bir şekilde aktif. Kadın sosyal medya kullanıcılarının oranı %41.3, erkeklerin ise %58.7. Dünyada da benzeri bir tablo vardı hatırlarsanız. Dünya geneli rakamlarında da kadınların katılımı erkeklere göre çok daha azdı ama ülkemizde bu fark biraz daha fazla gözükmekte. Erkeklerin oranı kadınların üzerinde çok daha baskın şekilde sürüyor. Bu neyi etkiler, neyi değiştirir? Örneğin pazarlama amaçlı bakıyorsanız işte sizin hedef kitlenizin cinsiyetine göre de yaklaşımlarda bulunursunuz. Tabii ki ayrıntılarda her bir cinsiyetin kullanım alışkanlıklarının özelliklerine göre yine zamanlar, süreler, günün hangi saatleri, yılın hangi zamanları farklı yoğunluklar var, işte özel günlerde, haftalarda vesaire. <clears throat> Buna göre ayrıntılandırarak da daha ayrıntılı stratejiler geliştirebilirsiniz. Cinsiyette bu ayrımların, bilgilerin önemli bir kısmı aynı yaş grubunda olduğu gibi. Zaten burada gördüğünüz istatistiklerle ilgili oluşturulan kategoriler neredeyse temel kategoriler. Dediğim gibi daha ayrıntılı istatistikler de var. Onları da yeri gelince özellikle sosyal medya pazarlamasında kısa kısa yer vereceğiz. Evet, bir diğeri tüm zamanlarda Türkiye'de sosyal medya kullanıcılarının yıldan yıla değişimi.
2014-2022 arası veriler burada mevcut. Toplamda 2014 yılında 36 milyon olan sayı 68.9 milyona çıkmış. Tabii ki o sürede nüfus da artmış ama yine de sosyal medyanın artışı nüfus artışından çok daha fazla. Dolayısıyla bir iletişim aracı olarak, bir ilgi alanı olarak sosyal medyadaki artış tüm istatistiklerde gözükmekte. Hem ülkemizde hem de dünyamızda. Evet, gelelim sosyal medyayı kullanma sebepleri, ana sebepleri nelermiş Türkiye'de? Özellikle 16 ve 64 yaş grubu sosyal medya kullanıcılarına sorulmuş bu soru. Neden kullandıklarını, sosyal medyayı ne amaçla kullandıkları. %55.6'sı arkadaşlarla ve aileyle ilişki kurma, iletişim kurma olarak cevap vermiş. %55.2'si okumak için, haberleri ve hikayeleri okumak için demiş. %47.3'ü boş zamanları değerlendirmek, doldurmak demiş. %37'si ürün bulmak, satın almak, alışveriş yapmak olduğunu belirtmiş. İçerik bulmak isteyenler %36.5, bir şeyi aramak, bulmak ya da satın almak %35.3, canlı bağlantıları, canlı akışları izlemek %31.4, fikir paylaşmak 31.2, markalar hakkında içerik bulmak, bilgi bulmak %30.7, işle ilgili faaliyetler çerçevesinde kullanım 29.7, ne hakkında konuşuldu yani gündemi takip etme konusunda %29.6, sporla ilgili içerikleri takip etme, sporu takip etme 27.3, hayatla ilgili postlar atma veya postlarla ilgilenme 26, %26, yeni bağlantılar kurma 25.7, ünlülerle ve influencerlarla, kanaat önderleriyle, etkileyicilerle etkileşime girme oranı %24.8 olarak belirlenmiş. Tabii ki burada yüzdelere baktığınız zaman öncelikle kişilerin çok fazla farklı amaçlar belirttikleri, yani birden fazla amaçla sosyal medyayı kullandığını zaten yüzdelerin toplamından görüyoruz. Dolayısıyla burada ama ağırlık kazanan özellikle ilk 3 tanesi nelerdi? Kişilerle, yakın çevreyle, özellikle arkadaşlar ve aileyle bağlantılı olma, ilişkiyi sürdürme, yeni hikayeler, haberler elde edilme ve boş zamanı geçirme olarak değerlendirilmiş. Ondan sonraki üçü de özellikle satın alınacak ürünler bulma, satma veya satın alma ile ilgili faaliyetler ve yeni içeriklere içerik bulma ile ilgili faaliyetler olarak belirtilmiş tabii kullanıcılar tarafından.
Evet, en çok kullanılan sosyal medya platformları ülkemizde WhatsApp 93.2, İnstagram 92.5, Facebook ise 78.1, Twitter 69.6, Facebook Messenger 54.3, Telegram 53.7, Tiktok 47, Pinterest 40.7 gibi, Snapchat, LinkedIn, Skype gibi devam ediyor gördüğünüz gibi. Yine burada da aynı amaçlarda olduğu gibi birden fazla bireylerin birden fazla sosyal medya platformunu uygulamasını ya da sitesini takip ettiğini görüyoruz oranlara baktığımız zaman. Demek ki hem sosyal medya ilgimiz artıyor hem sosyal medya platformlarının farklı tiplerine karşı ilgi gittikçe artıyor. Zaten istatistikten hatırlarsanız şurada bizde ortalama aylık platform kullanımı 8.1, yani bireylere düşen kullanım alışkanlıklarında 8.1 bizde. Dünyada bu çok daha düşüktü. Bu bizde biraz daha yüksek. Demek ki birden fazla sosyal medya tipini de Türkiye'de insanlar takip etmekte ve aktif olarak kullanmakta. Ama en çok kullanılan ilk üçü görüyorsunuz zaten. Evet, sosyal medya aplikasyonları, uygulamaları üzerinde harcanan süreyle ilgili istatistiklere bakalım. Burada sadece Android platformu dikkate alınarak oluşturulmuş içerikler. Burada YouTube'un 18,5 saatle aylık ve yılda eksi 2,5, %2,5 değişimle yine de baş ilk sıralarda yer aldığını görüyoruz. Onun dışında İnstagram var. Instagram'da bir artış olmuş. YouTube'da bir yıl boyunca %2'lik azalma olmuş. İnstagram 20.2 saat ayda ve yıllık değişim artı %3. Gördüğünüz gibi WhatsApp'ta %13, 13 saat olarak gözükmekte ve eksi %13 bir düşüş gerçekleşmiş bir önceki yıla göre kullanım sürelerinde daha az sürede kullanılmaya başlamış. Ama WhatsApp'ta ne hatırlıyorduk? En çok tercih edilen, kullanılan platform ama süresi azalmış olabilir. Yani çok kullanılıyor, çok tercih ediliyor fakat az sürede kullanılıyor olabilir. Günde 20 kere bakıyorsunuzdur ama 10'ar saniye bakıyorsunuzdur gibi. Veya kullanıcıların 100 kullanıcıdan 99'u yüklüdür. Arada bir bakıyor olsa da onlar daha çok tercih etmiş diyebilirsiniz ama kullanım süresi az olabilir. Karıştırmayalım diye yine tekrar ettim. Facebook'a baktığımız zaman 12.6 saat. Onda da yine bir düşüş var kullanım sürelerinde. Eksi %4'lük bir düşüş söz konusu Facebook'ta da. TikTok'ta 18.8 saat ayda kullanım. O da ikinci sırada kullanımda süre olarak ve yıllık artışı ilginç bir şekilde %35. Demek ki yeni trend Tiktok diyebiliriz. Burada hangi yaş gruplarının daha çok kullandığına dair istatistiklere baktığınız zaman da acaba benim hedef kitleme dahil mi bunlar diye düşünüp belki faaliyetlerinizi TikTok üzerinden değerlendirebilirsiniz. Çünkü gördüğünüz gibi burada ciddi bir trend var. %35'lik süre artışı var. Mesela sürenin ne kadar arttığı önemli değil. Ama sonuçta bir önceki seneye göre kullanılan, sahip olduğu sürenin %35'i kadar, üçte birinden fazla artış gerçekleşmiş TikTok'ta. Düşenler, çıkanlar yine en çok popüler olanlar YouTube, Facebook, WhatsApp. Her ne kadar süre olarak düşmüş olsa da bunun nasıl bir trend olduğu, bu düşüşün kaynakları neler olduğuna dair de farklı şeyler konuşulabilir. Gelelim bir sonrakine. <clears throat> Bu kısımdaki de şimdilik son istatistiğimiz olacak. Sonra konularımızdan devam edip yeri geldiği zaman başka istatistiklere de bakıyor olacağız. Şimdi marka araştırmaları açısından sosyal medyanın kullanımından burada bahsedilmiş. Özellikle 16-64 yaş arasında sosyal medyayı bilgi bulma ve marka ve ürünler hakkında bilgi bulma ve araştırma amacıyla kullandığını belirten kullanıcılar arasında 16-64 yaş arasındaki yapılan çalışmaya göre nasıl bir sonuç çıkmış? Herhangi bir sosyal medya platformunun kullanımı %78.7. Yani bir marka ile ilgili araştırma yapılırken sosyal medya platformlarından %78.7 yararlanma söz konusu. Sosyal ağlardan %50, soru cevap sitelerinden %24.3, forum ve mesaj tahtalarına alanlarından %21 yararlanma söz konusu. Mesaj ve canlı görüşme servislerinden %14, mikrobloglardan Twitter gibi %13, vloglardan blog in video format 13.2, online pinboardlardan Pinterest gibi 12.1 yararlanma söz konusu olmuş. Dolayısıyla 16-64 yaş arasında sosyal medya kanallarını bilgi bulma, markalar ve ürünler hakkında bilgi bulma şeklinde kullanılmasına yönelik yapılan araştırmada. Evet, şimdi yeni kısmımız sosyal medya ve içerik. Sosyal medyayı kullananlara ulaşabilmek ve onlarla etkileşime girmek konusunda yapılabilecek en önemli çalışmaların başında iyi bir içerik planlaması yapmak gelmektedir. İnsanların beğeneceği ve arkadaşlarıyla paylaşmak isteyeceği içerikleri oluşturabilen kurumlar sosyal medyada başarılı olmaktalar. Müşterileri reklama boğmak yerine onlara ilgilendikleri içerikleri sunmak anlamına gelen içerik pazarlama sürecini yine iyi yönetebilmek için de araştırma, planlama, uygulama ve değerlendirme aşamalarından oluşan planlı bir çalışma yürütmek gerekmektedir.
Sadece pazarlama amacıyla yürütülmesi gereken bir süreç değil. İçeriğin her haliyle, yani amacınız pazarlama olmayabilir. Kendi şahsi ihtiyaçlarınız için işte bir blog kullanıyor olabilirsiniz, fark etmez. Ama içeriklerinizi ne şekilde oluşturacaksınız? Hedef kitlenizin özelliklerine göre nasıl planlayacaksınız? Yine bu aşamalardan oluşan bir çalışma yapmanız gerekir. Yani buradaki vurgu sadece pazarlama olmak durumunda değil ama pazarlama ağırlıklı bir yaklaşım. Çünkü içeriklerin bu süreçlerle oluşturulması alanınıza, sosyal medya profilinize veya sayfanıza ilgiyi artıracağı için dolayısıyla karşılığında bu ilgiyi paraya çevirebilecek imkanların da pazarlama faaliyetlerinde gerçekleşmesi mümkün olabilecek.